Merhaba sevgili dostlar, bendeniz Salih Zeki Meriç. Erkam Yayınlarından çıkan Kalbimiz Allah Dedikçe isimli kitapla huzurlarınızdayız. Efendim, bu kitabımız 4 bölümden oluşuyor. Kalbimiz Allah Dedikçe, Gönül Cemresi, Gönül Hasreti ve Gönül Feryadı başlıklarıyla 4 bölümden oluşuyor. Kitabımızın ön sözünde şu cümlelere yer vermişiz. Rabbimiz bizi zikrine çağırıyor, kendisini hatırlamaya davet ediyor. Zatını anmaya ve yüceliğini ikrar etmeye. En büyük zikir Kur'an'dır diyor. Kalpleriniz ancak Kur'an'la huzur bulur, zikirle huzur bulur diyor. Ve beni zikredin, ben de sizi zikredeyim, anayım diyor Rabbimiz. Bu yüzden Kur'an'ın her kelimesi zikirdir. Namaz ibadeti zikirdir, hac zikirdir, cihat zikirdir. Bu ve benzeri konuları ihtiva eden Kalbimiz Allah Dedikçe isimli kitap Erkam Yayınlarında sizleri bekliyor efendim.